Nar bugün bayram olduğu için kendi alışverişini kendin yapacaksın, değil mi? Evet, serbest. Bugün istediğin her şeyi alabilirsin.
Bunu alacağım. Bunu alacağım.
Oo, süpersin. Hadi bakalım. Yavaş yavaş dolaş, bakarak al. Hı hı. Tofita alma istersen. Pek çiğneyemiyoruz onu. Biraz sert ya. Bu taraftan bak. Nar. Sol tarafına bak. Sol tarafta da var abur cuburlar. Babana pasta mı yapmak istiyorsun? Merhaba, iyi bayramlar, nasılsın? İyiyiz biz de vallahi, ne yapalım? Evet, Nar'ın bugün izin günü. İstediği her şeyi alabilir. Bayram diye pasta yapmak istemiş.
Yalnız her şey alıyor.
O onun sepeti. Dur bakalım. Görüşürüz. Yok canım, sağ ol, teşekkürler. Gel başka abur cubur standına gidelim.
Anne ben bir pasta yapacağım bugün.
Tamam. Şu diğer tarafa bak. Burası bak. Nar. Burası. Pardon. Din din. Evet, bir tane de oyuncağın olsun. Bak. Evet.
Hepsini alacağım.
Barbie'ler var burada aşağıda. Barbie arabası. Aa, çok tatlıymış o. Kedisi de var.
<laughs>
Karpuz kafa.
Karpuz ve karpuz.
Hemen sağında var bak ondan ona. Evet. Oyuncak yerine onu mu istedin?
Anne bunu.
Hayır, bir tane oyuncak hakkın var. İyi düşün. Evet. Sınırsız abur cubur. Evet.
Bunu nasıl
Sen bize biraz anlat istersen oyuncakları.
Şu bak.
Göster kameraya. Göster kameraya.
Şu köpek için, şu da tavşan için. Tavşan havuç yer, köpek de kemik yer. Köpeğin oyuncağı, para
Evet.
ve çanta var.
Aynen.
Eşya çok.
Aynen.
Bunu al.
Onu mu seçtin? Ama sanırım bizim evde ondan var.
Anne ben bunu diyebilir miyim?
Sürebilir misin ki?
Diyemem bence, deneyeyim mi?
Hayır tabii ki de. Hayır, çok erken onun için.
<laughs> Anne şuna bak beni. Bir tane çay alabilir miyim?
Tabii onu bırak, Chelsea'yi al. Hayır, iki oyuncak almayacağız. Bir oyuncak alacağız.
Anne bu bir tane çay ya.
Evet. O zaman aşağıdaki oyuncağı bırak, Chelsea'yi al.
Ha.
Nar, anlaşmamıza uymuyorsun ama.
O zaman sen
Oraya koyma, aldığın yere koy Chelsea'yi.
Aa, güzel.
Tamam.
Anne ya, benim gözlüğüm kopmuş da hatırlıyor musun?
Burnun açılmış ama.
Benim havuz gözlüğüm kopmuştu biliyor musun?
Evet, hatırladım.
Alalım.
Ama bu bir tane hakkın vardı. O da oyuncağa giriyor. İstersen onu sonraki oyuncak hakkında alalım.
Anne. Burada da
Yine bir Chelsea ve yine bir Barbie. Nar bak, burada bebekler var. Bak.
Anne. Anne bir tane bundan al.
O zaman Barbie'yi bırak. Bugün bir tane oyuncak hakkımız var.
Tamam anne. Anne pasta yapıyorum. Anne sen onu.
Nutella'mız var evde.
Evet Nar, el salla herkese. Artık kasaya geçiyoruz. Herkese iyi bayramlar de. Herkese iyi bayramlar de.
Herkese iyi bayramlar.
Öpücük gönder.